Takıldım.
Adalet ve Kalkınma Partisi yokum diyor. Ama iki yüz doksan milletvekili. Diğer dört parti yetiyor.
Emekli
Merhaba arkadaşlar, S G K T V'den herkese merhabalar. Öncelikle açıklamayı izlemeden önce videomuzun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonundan kanalımıza abone olarak videoya yorum yapabilirsiniz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bu sürecin başından sonuna kadar kim neler söylemiş hatırlamak adına hiçbir şekilde unutmuyoruz. Ve e, emeklilikte yaşa takılanlar için e, şu an gündemde olan açıklamalarla ilgili bir açıklama izleyelim bir.
O seçime giderken e, birçok vaat de vardı. O vaatler arasında söylenenlerden biri de emeklilikte yaşa takılanlardı. Emeklilikte yaşa takılanların sorunları halledilecek dedi. Ha, şu ana kadar halledilmedi. Bundan sonra halledilir mi bilemem. İktidar partisi buna yanaşır mı? Şu anda pek yanaşmıyor gibi. Peki bunu isteyenler var mı? Evet, isteyenler var. Karşı taraftaki partiler, muhalefet. Yani kimdir onlar? İşte mecliste olan İYİ Parti, e, Cumhuriyet Halk Partisi, M H P, H D P ve buna bir de Büyük Birlik Partisi eklendi. Yani Mustafa Destici.
Şimdi arkadaşlar bu meclisteki e, A K P'nin iki yüz doksan milletvekili var ama e, geri kalan üç yüz iki milletvekili sayısı üç yüz ikiyi bulduğumuz zaman yasaya çıkarılabiliyor. Bununla ilgili bakalım bu sürecin başından sonuna kadar kim neler söylemiş, şöyle bir nostalji yapalım ve son hesaplamaya göre E Y T yasası nasıl çıkabilir buna bakalım.
Ekim ayıyla birlikte inşallah mecliste emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetinin giderilmesi noktasında el kaldıracağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Bizim bugün yarın da gündemimizde bu yok.
İktidarın gündeminde yok ama AK Parti listesinden meclise giren Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de emeklilikte yaşa takılanların safında yer aldı.
Ben de üç yıl emeklilikte yaşa takıldım.
Adalet ve Kalkınma Partisi yokum diyor. Ama iki yüz doksan milletvekili. Diğer dört parti yetiyor.
Emeklilik yaşının değişmesiyle birlikte bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi işe girenlerin emeklilik süreleri uzadı. Primini doldurduğu halde yaş kriterine takılanların sayısı iki yüz bine ulaştı. İktidar dışında C H P, M H P, İYİ Parti ve şimdi de Büyük Birlik Partisi emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetinin giderilmesi için harekete geçti.
Şimdi e, bu dört partinin birleşimi, e, bu dört parti birleşerek bu üç yüz iki sayısını yakalayabiliyor. E, ama işte bildiğiniz üzere e, AK Parti'nin dışında kalan M H P buna e, karşı çıkıyor. Yani karşı çıkmadığı anda zaten bu yasa anında çıkacak. Ama M H P'nin kendi seçim vaadi olan emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetinin giderilmesi ile ilgili duruma kendisi şu an hayır diyor. Dolayısıyla bu yasanın çıkmamasının iki tane etkeni var. Birincisi AK Parti, aslında birincisi en büyüğü M H P, ikincisi AK Parti. Ama tabii ki hesaplamalar bitmiyor. üç yüz iki milletvekilini bulma konusunda e, farklılıklar olabilir. Şimdi devamında bakalım neler söylemiş.
Liderimizin de talimatıyla emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kanun teklifini iki bin on beş senesinde verdim.
dokuz bin gün prim günüm var. yirmi dokuz senedir çalışıyorum. Daha halihazırda altı sene daha bekleyeceğim.
beş bin iş gününü doldurdum. Emekli olmamız gerekiyordu. Yaşa takıldık maalesef.
İktidar gündemimizde yok derken Mustafa Destici de bayrak açtı.
Devletin ben sizin emeklilik hakkınızı şu kadar yıl öteledim deme gibi bir hakkının olabileceğini düşünmüyoruz.
Burada Mustafa Destici'nin söylediği çok önemli. E, devletin e, birden kanunu değiştirdim. E, bizim işe girdiğimizdeki kanun belliydi, şartlar belliydi, yaş belliydi. Biz işe başlamışız. Yolun sonuna doğru gelmişiz. Hop devlet diyor ki bir dakika dur. Ben kanunu değiştiriyorum. Senin yaşını şöyle bir ileri alayım falan demeye hakkı olmadığını söylüyor. En azından bu sorunun ne demek olduğunu anlamış. Erken yaşta emeklilik isteyenler değil, yaşa takılanlar, hakları elinden alanlar olduğunu anlamış diyoruz Mustafa Destici ama devamında bakalım.
Kaynak deniyorsa işsizlik fonu başta olmak üzere pek çok kaynak var.
Komisyonu bir saatte yaparız, kırk sekiz saat sonra da genel kurula getiririz, işi bitiririz.
Ekim ayında meclis açıldığında iktidara karşı muhalefet emeklilikte yaşa takılanların sorununu çözmekte kararlı görünüyor. Sayıları da üç yüz biri geçiyor.
Şimdi gelen mesajlar var. Onlardan çok fazla geliyorlar. Mağdurum da mağdurum diyor e, gönderilen <laughs> mesajlarda. Bir de katsayı vardı. Onu da ben hatırlatıvereyim. E, katsayı da e, hükümetin vaatleri arasındaydı. üç bin altı yüz katsayı polisler için, bildiğim kadarıyla imamlar için. E, bunu da acaba gündeme getirirler mi? Getirir misiniz? Veya getirmeyi düşünür müsünüz? Çünkü bu sizin vaadinizdi. Ha.
Şimdi burada aslında çok önemli bir detay var. İşin ne kadar kolay yapılabildiğinin bir tüyosu var. E bir günde komisyona geliyor, kırk sekiz saatte meclise geliyor. Yani bunun aslında üç günlük bir süreçte çıkma durumu var. Tabii buna engel olmaması gerekiyor M H P'nin özellikle. M H P verdiği sözlerin hiçbirinin arkasında durmuyor. E, bunda da durmadı zaten. Daha önce de işte andımızı tekrar okutacağız, işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Danıştay'ın andımızı, andımız tekrar okunsun kararına rağmen bunun peşinde değiller. Her şeyi unuttular. E Y T'ye verilen sözleri de unuttular ama ben şunu diyorum. Bu sürecin başından sonuna kadar kim ne demişse hepsini hatırlayalım. Seçim günü bunları düşünerek, bunları hayal ederek ve aklımıza getirerek oy kullanacağız. O yüzden bu sürecin başından sonuna kadar hiçbir açıklamayı, konuşmayı unutmamak adına gündemde tutmalıyız. Çünkü E Y T gündemden düşerse bu sorunu çözemeyiz. Hepinize iyi günler diliyorum. S G K T V'ye sağ alttan abone ol butonundan abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenerek yorum yapmanızı rica eder. Hepinize iyi günler dileriz.